Merhaba, bugün böyle proje evleri görmeye geldik. Burada birkaç evlere bakıyoruz. 85 metrekare, 120 metrekare, 145 metrekare olarak 3 ayrı eve bakacağız ve onları size göstereceğim. Fiyatlarını ne yazık ki söyleyemiyorum çünkü fiyatları maille bilgi alarak, form doldurarak bize ileteceklermiş. Burası 145 metrekarelik bir ev. 3 katlı. Burası da oturma odası. Şu şekilde de bahçesi var. Dolapları falan bile düşünmüşler bahçede. Burası çocuk odası. İkinci kat. Şu an döşemişler ama bu evler boş olacak. Burası çocuk odası. Şurası. Şurası banyo. Duşakabini var. Burada da çamaşırlık var. Her şeyi düşünmüşler, şu an döşemişler. Şu şekilde ütü masası falan koyup buraya çamaşırları kurutabiliyorsunuz. Şurada da çalışma odası. Şöyle güzel bir camı var, manzarası var. Buraya koltuk koymuşlar. Burası yatak odası. Böyle çatı katında. Buradan böyle manzarası var. Şöyle şuradan banyosu var. Yine banyodan böyle çatı katı cam açılıyor. Manzara görebiliyorsun ama karşısı aslında çok görünmüyor. Şurada da yine giysi kıyafet odası var. Yani küçük küçük odalara ayırıp değerlendirmişler. Odaları şu şekilde. 85 metrekare. Şimdi bu eve giriyoruz. Bir tuvalet karşılıyor. Burada bir mutfağı var. Şu şekilde mutfağı var. Bir yatak odası var.
Yatak odası, çalışma odası.
Yatak odasının şöyle bir camı, bayağı geniş bir camı var.
Ama balkon olsa fena olmaz yani.
Sonra şurada bir oda daha var. Burayı da herhalde çalışma odası gibi döşemişler. Ama camı da böyle düz olarak yapmışlar. Çatı katı camını o tarafta. Manzaram işte.
Uyuyor.
Burası yatak odası.
Ağzı aç.
İki taraflı şeyde.
Şuraya giysi dolabı konulur böyle. Yani döşemesi de güzel olmuş evlerin bu arada. Burada banyo var. Duşakabini var banyonun. Şurada küveti var. Yine bayağı geniş kullanışlı. Birinci kattaydı. Burası ikinci kat şu an. Şuradan bir kat daha görünüyor. Ama bak şurayı da böyle koridoru kullanışlı hale getirmişler bir çalışma masasıyla. Burada da çocuk odası mı?
Hı hı, çocuk odası.
Çocuk odası var. Biraz genç odası tarzı güzel döşemişler.
Tuvalet aynı.
Buradan da üçüncü kata çıkıyor. Giriyoruz. Bu 165 metrekare.
Ha şu.
Böyle girişte bir küçük tuvalet var. Bu ev 3 katlı. Üst katında terası var. Diğerlerinden farklı olarak. Diğerlerinin balkonu falan yoktu. Bahçesi var. Ve mutfak şey falan daha geniş ve 165 metrekare. Şurada oturma odası var, bahçesi var. Burası da mutfak. Yani mutfakla şey birlikte ama Amerikan tarzı sayılmaz çünkü birbirinden ayrı. Burada yemek yeri var. Burada da mutfak. Şu şekilde. Mutfak dolaplar falan güzel. Burada böyle bir kiler var. Burada da oturma odası var. Şuradan da bahçesi var. Bahçesine de bakalım. Burada bahçesi var. Şurada da garajdan girilebiliyor bahçe şu kapıdan. İşte dediğim gibi ikinci kat ve üçüncü kat var. Merdivenlerin yapısı da diğerlerine göre daha güzel. Diğerleri tahta ve delikliydi. Şimdi çıkalım çekelim. Sonra ikinci katı var evin.
Merdiven Başka gösterler. Burası burayı gösterler.
Şu şekilde girişte bizi bir çalışma odası karşılıyor. Şurada da spor amaçlı kullanmışlar burayı. Yani camlar falan çok güzel, geniş ve aydınlık olmuş. Sonra bu şekilde banyosu var.
Benim
Banyosu da gayet güzel. Tuvaleti şöyle arkaya koymuşlar. Güzel olmuş. Burada da yatak odası var. Yatak odası da bayağı geniş ve yatak odasının şu köşesinden böyle dolap kısmına giriyorsun. Çok iyi ya. Çok beğendim bu evi.
Sonra üçüncü katta da yine bir banyo karşılıyor bizi. Banyolarda da tuvaleti bu şekilde yapmışlar. Köşede kalmış. Direkt girince görünmüyor. Şurada duşakabin var. Yine bir cam manzarası var. Burada küçük bir oturma odası var.
Çatı katı ama. Burası değil mi?
Orada yatak odası vardı. Bir tane oturma odası var. Yani çocuk odası da.
Değil mi
Balkon, teras var şurada. Bayağı büyük.
Onda yoktu.
Bunlar. Bunlar
Küçük bir oturma odası var. Çocuk odası olarak kullanılıyor. Sonra üçüncü kata çıkılıyor buradan da. Burada üçüncü kat.
Evet, çatı.
Yine burada da bir banyo var. Burada sadece duşakabin var. Küvet yok. Ha, buraya hemen çocuk bebek odası yapmışlar. Güzel. Şurada çatı katı çok güzel olmuş.